Ee, başla. Hadi. Utanmadan başın sağ olsun de. Hadi. Hadi. Çok üzgün olduğunu söyle hadi. Moral ver bana hadi. Yüzüme baka baka. Başın sağ olsun Ceren, bir daha yaparsınız de. Hadi bir şey söyle hadi.
Bebek benden de Ceren, biliyorum. Biliyorum.
Ben en başından beri senden hamile kalmaya çalıştım. Bile bile takvimlere küçük küçük kalpler çizdim. Ben bile bile hamile kaldım. Ben bile bile bebeğimi kullandım. Ben bu acıyı hak ettim. Hak ettim. Ama ama o bebekti Cenk. O, o bunu hak etmedi. O bunu hak etmedi. Çünkü bebekler doğmayı hak ederler. Ölmeyi değil.
Ceren ben de çok üzgünüm.
Üzülme. Üzülme Cenk. Ben bunun acısını çıkartacağım.
Bu köşkte benim son günüm olsa da senin o şeytan annenden de senden de bunun acısını ben çıkartacağım.
Kızım! Ne yaptın sen? Ne yaptın?
Elini bırakmayın. Başı dönüyor birazcık.
Nerede? Nerede yavrum nerede?
Hale bak.
Ben şimdi toplarım Agah Bey.
Şeniz nerede Nurten?
Senin ipini Ceren'le paylaşarak çekmek hiç adil değil. Ben daha fazlasını hak ediyorum. Ben senin ipini kendi ellerimle tek başıma çekmeyi hak ediyorum.
Yas tutmak yok. Savaştasın.
Ya şoka girmiştir belki uyanınca. Böyle hastanede falan da duramamıştır. Kimseyi de görememiştir. Çıkıp gelmiştir.
Abi bak iyidir değil mi? Şimdi millet başına üşüştü bunu. Ben çıkamadım yukarı.
İyi olacak, iyi. Merak etme.
Sen açtın kapıyı değil mi Nurten? Bir şey demedin mi? Konuşmadınız mı?
Yok Agah Bey, yani hemen yukarı çıktı zaten.
Ah, Nurten toparlıyor musun? Harika. Ay migren ağrısı yüzünden ah, bütün hıncımı yastıklardan çıkardım. Agah sen niye buradasın? Sen hastaneye gitmemiş miydin? Taburcu mu oldu yoksa?
Şeniz sen yataktan mı kalktın yoksa çarşı pazardan mı geliyorsun? Kız hastaneden tek başına çıkıp eve gelmiş.
Aa,
Duymadın mı, görmedin mi? Nurten de mi bir şey demedi sana ya?
Ceren mi geldi? Niye söylemedin sen Nurten bana?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.